Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, G A Gaming'in başka bir videosunda birlikte Mortal Kombat X on bir Mobile <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açtım hemen bu ekran çıktı diye hemen videoyu başlatayım dedim. Ne seçelim? bir ila sekiz arası bir rakam. Hmm, dört. Yarı yarı olsun, bakalım ne çıkacak. Bu full mi lan bende? Anam son son demişim. Neyse. Bir tane de kutu açabiliriz herhalde. Ücretli tabii. Bu fullmüş bende. Tamam, güzel para geldi. Güzel. Şimdi yapacağımız şey savaş olacak arkadaşlar. Bildiğiniz oyunumuzdan tek amacı o. Arkadaşlar yeni olay geldi bu arada. Burayı gördünüz mü bilmiyorum. Belki göstermişimdir. Yine arayüz yenilenmiş. Bu görevler çıkmış ve bu görevlerin yanı sıra da bunları alabilirsiniz. Burada şey açıldı arkadaşlar. Clash of Clans'dan bilirsiniz şey gibi. Ne gibi? Çoğu oyunda hatta yapıyor artık. Ee, bu yani Tier bir, Tier iki, Tier neyse. Bu böyle e, yine aa Liu Kang'in Challenge'ı gelmiş. Bunu yapabiliriz aslında. Liu Kang'in Challenge'ı iyi gelir ama ondan önce şöyle bir girelim. Buraya bir şey koymamışım, evet tamam, çıkabiliriz. Siz de arkadaşlar Liu Kang'in Challenge'ı sizle beraber yapmayacağım. Bu Faction varsa olacak. yedi battle oynayacağız arkadaşlar. Ve karakter seçeceğim. Evet. Fazla Diamond karakterim yok. Hatta güçsüzleri seçip öyle mi oynasam acaba? Hmm. Jax'al abi. Ha hatta bir ara arkadaşlar Diamond karakterimi e, gö göstermeyi unuttum. Kabal var. M K on bir Kabal. Takeda var. Bu arada hani şeylerini okuyamayacağım. Orada küçük yazan yazılar var. Onları okuyamayacağım. Neyi Takeda neyi falan onu okuyamayacağım hani. İşte Kitana var. Diamond. E, Jax var Diamond şu üstte. Ondan sonra arkadaşlar e, bakıyorum yine. Reptile var Diamond. Başka herhalde yok herhalde Diamond'ım değil mi? Bakayım biraz daha. Evet yok. En fazla bu kadar Diamond'ım var. Bu arada Jax'i değil de benim bir dakika, Jax zaten güçlü değil mi? Hani şey olarak yirmi beş var. Scorpion yirmi yedi var. Sub-Zero. Normal Jax var yirmi. Tanya var yirmi. Yani bunlarla oynayalım. Hatta Liu Kang'i de geç lan. Liu Kang yirmi yediymiş lan. Dur git Scorpion al. Bu yirmi beş olmasa. Ben en son hangi yerde oynadım cidden bilmiyorum arkadaşlar. En son çektiğimde yine Scorpion vardı herhalde. Başka karakter koyalım o yüzden. Sizin için en azından başka karakter koyarız. Full Diamond lan. Full Diamond gideceğim. Bu yedi battle boyunca maalesef yani, yani ilk eli oynadıktan sonra daha değiştiremiyorsunuz.
Ta ki bitene kadar. Açılsın artık bunlar da. Ne gelecek karşıma şansıma? M K on bir Raiden, Scorpion, Klasik Scorpion ve Cage geldi arkadaşlar. Şimdi onlarla dövüşeceğim. Bir Diamond, iki altını var. Benim de üç, üç Diamond'ım var. Fakat fakat fakat. Fakat e, adamların tabi leveli benim levellerimden yüksek olabilir. Onun için biraz e, çaba sarf etmem gerekecek herhalde. Şimdi e, <clears throat> evet, espri bulamayacağım muhtemelen bu videoda. Az önce Minecraft videosu çektim ama onu da sildim. Çünkü çok boş geçti Minecraft videosunda çektiğim şey. Ve arkadaşlar Minecraft haritam gitti. Evet. Bunu herhalde yazmıştım topluluk kısmında. Bakıyorsanız görmüşsünüzdür. Bu arada yeni harita mı lan? Bana mı öyle geliyor? Evet, bana öyle geliyor herhalde. Vurma lan bana. Tanrı olabilirsin ama ben de şeyim. Askerim. Asker değil mi lan bu? Asker de herhalde. Ha, kesin öyleydi. Sen benim dostumdun ama ölmek, ölmen lazım maalesef. Ben hainim. <laughs> Hain. <laughs> Kabal gelsin. Lan hiçbir hata yaramadı çünkü korunmuş. Şerefsiz. Hadi kullan. Ha? Ha? Hadi hadi. He? Yemedi değil mi? Kullan da bir alt olmadı. <laughs> Ha? Ha? Aha, Scorpion geldi. Bunun... Sen kimsin lan? Sen kimsin? Biliyorum Scorpion olduğunu. Sadece hani... Neyse. Hani sen kimsin derken... Komiklik olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Yani espri olsun diye yapıyorum ama bulamıyorum. Lanet olsun. Öl artık sen de. Dışk dışk. Tam ortadan bir an taramadı. Öl. Allah. Aha yedik. Aha yedik. Allah. Bizi geçmişten geleceğe mi götürdü? Ne yaptı? Geldim arkadaşlar, bir sıkıntı oldu az önce ve evet, Raiden de öldü. Evet. Yay. Ee, <laughs> İlk elimiz bu şekilde bitmiş bulunmakta. Şimdi bakalım sıradaki, sıradaki karakterler kim? Bakalım sıradaki düşmanlarımız kim? Liu Kang, Baraka ve Sub-Zero. Tamam, en sevmediğim Liu Kang. Sinir bozucu bir Liu Kang o. Tabi bende değilse. Başkası sinir bozucu oluyor. Bende ise pek öyle sinir bozucu olmuyor. Çünkü bu Liu Kang kendisine ya kendisini yıkarak can basabiliyor ve zırh yerini görevini görüyor herhalde, bilmiyorum. O biraz sıkıntı. Evet. Scarlet resmi eşliğinde oyun açıldık ve oyun açıldı ne? Oyun açıldı ve sen sen tam bir ibnesin. Niye? Çünkü sen can basıyorsun. <laughs> İlk gücü de hani ikinci gücü olsa neyse ama ilk gücü can basmak olduğu için o biraz sıkıntı. Elimizden biz ateş çıkarıyoruz, fark ettiniz mi arkadaşlar? Run away. Evet, ses açık olmadığı için siz duyamıyorsunuz.
Tamam, artık can basamaz istese de. Öldü çünkü. Baraka sen kimsin? Sen nasıl bir yaratıksın? Tam yaratıksın da İnsan, insan mısın sen? Değilsin tabi. Ee, sen nasıl bir vicdansızsın lan? Ha, nasıl bir vicdansızsın? Tam hayvan olabilirsin ya da, ya da yaratık olabilirsin ama iyi ol lan biraz. İyi insan ol. İyi, iyi yaratık ol. Bir şey ol işte yani. İyi ol ama. Niye hep tip bozuk olan karakterler kötü karakter oluyor ki? Bir kere de iyi olsunlar. Değil mi yani arkadaşlar? Bana katılanlar yor, video beğensin. Hayır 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 kötü beğenin. <laughs> Mesela X'e çekmek istiyorum. X'e çekmek istiyorum. En azından Kabal'ın X'ini görmüş oluruz. Oluruz ve bir dakika ha, şimdi gel. Dış. Kasıyor. İsterseniz X'e de kasıyor. Allah'ım. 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 Şerefsiz. Ha, öldü. Ha, düzeltmişler bu olayı. Önceden X'e çekince karakteri, karakteri baş kısmı hep e, sağ tarafa bakıyordu. Şimdi sola bakıyor. Artık hani düştüğü yere bakıyor. Güzel. O, onu beğendim. Tabi X'e çekmeden vurursanız ne uçuyor herif. Hatta şimdi dövüşte göstereyim nasıl uçtuğunu. Hızlı inebilirsin tabii. Hızlı inemezsem konu geçecek. Yani oyunu yapamazlar o kadar iyi. Belli. O, o baştan belli. Çünkü bu bir Android yani. Telefon Android yani. O yüzden yapamayabilirler. Hani oyun kendisi zaten şu an bir gigabayt. Ama asıl M K on bir ve M K X on beş, ne on beşten daha fazladır hatta ve hayvan gibi sistem istiyor benim bildiğim. Evet abi yine sevmediğim Jade geldi. Canı hani oyundaki tüm karakterleri toplayan arkadaşlar gene de Jade kadar güçlü, canı fazla olamaz. Ciddi Jade'in canı daha fazla. Bir de Jade'i fulllediğinizi düşünün. Tüm kartlarını falan. Girsene oğlum dövüşe ha. Gir lan. Ana. Ha. Tüm kartları toplayan arkadaşlar gene de Jade kadar canı fazla olmasın şu karakterin. Onu söyleyeyim yani. Jade'i fullleyin. Eski sevimli öyleydi. Jade'i fulllemiştim. Son altmış seviyeydi. Bir de kendisine ait tane onun şeyi var. Ee, takabileceğimiz takısı var. O da vardı. O da fulldü. Canı yetmiş K'dan fazlaydı lan. yetmiş K. Hiçbir karakterin canı yetmiş K değil bu oyunda. Daha fazla. Daha az. Hani belki de yüz K'dır bilmiyorum. Bayağı yükselmiş çünkü. Kasma ananı bacısını. Kasma. Ha bu arada arkadaşlar adam uçtuğu olayı şimdi göstereceğim. Nasıl uçuyorlar hemen onu göstereyim. Şunları öldürmem lazım tabi. Ölünce uçuyor çünkü. Sen böyle abi, senden kurtulalım. Seni kurtarabilir miyiz artık? Öl artık öl. Beni uğraştırma. Beni uğraştırma. Beni uğraştırma, yürü git ha. Yapma. Yapma ablacığım. Ağzıma sıçtı. Hadi sen de öl. Evet sırada bu var. Jade. Jade uçacak demek ki.
Ve uçtu. Bakın. Biz yukarı attık, o diğer tarafa doğru uçtu. Sağa doğru uçtu ve yüzüstü düştü. Kimi öldürün, öldürün. Oyunda ilk sıra kullanmadığınız sürece ölen kişi Jason hariç. Ya direkt sol tarafa uçup yüzüstü düşüyor. Jason direkt insan gibi ölüyor en azından. Tamam, havada takla atmasını anlarız da. Yani havada takla atıyor ama hani şey yok. Ee, ölünce en azından düz ölüyor. Sırt üstü. <laughs> Ya o yüzden. Tabii ilk sırada da bu oluyor mu bilmiyorum. Değişiyor mu bilmiyorum ama Jason sırt üstü ölüyor. O, onu niye öyle yapmış bilmiyorum. İlk zamanlar uçuyordu. Evet arkadaşlar, bu arada karakterleri challenge alabilirsiniz veya challenge paket açarak alabilirsiniz. Ben bu dövüşü bitireyim. Challenge paket açıp, açıp bitirmeyi planlıyorum videoyu. Bu King'in bu özelliğini sevmiyorum. Gence bayıltıyor ve bu Allahu Ekber belamıza kaydı. Korun, belki işe yaramaz, ananı satayım. Gel bakalım. Seni bir güzel tarayacağım. Hiç balta aramadım. Yapma yapma. Bunu ölebilirim herhalde. Evet, muhtemelen öleceğim bu elde gibi gözüküyor. Çünkü Liu Kang sıkıntı biraz. Ve Liu Kang'in ikinci hareketi de olmuş. Adam herhalde ilk sıraya doğru gidecek. Hop. Tamam, kaç. Yeee, bayılırsın, böyle adam olacaksın Liu Kang. Ben ölüyüm, sen de ölüsün, bu adam oluyor yüzden. Evet, ölüler bunlar arkadaşlar. Hop, korun. Sen de aramıza kaçacağız, gel buraya. <laughs> Hepimiz ölü olacağız, gel buraya. Hepimiz bir gün öleceğiz. Sosyal mesaj değil herhalde. Evet. Şimdi. Hadi göster, hızlı olmanı istiyorum. Hızlı olmanı emrediyorum, hatta istemiyorum, emrediyorum. Karşımızdaki karakterler kim abi? Şimdi. Liu Kang, Jax. <clears throat> Evet arkadaşlar, geldim. Videonun süresi fazla uzamasın diye e, şey yaptım. Böyle yaptım. Videoyu durdurdum, açtım. E, yükleme ekranında videoyu durdurmayı planlıyorum. Ve evet, korunmasaydı keşke çok iyi olabilirdi. Lan korunma artık, korunma yeter, ölüyor artık ha. Arkadaşlar tüm karakterleri adamın şeydi. Gümüş sadece e, sanırım Liu Kang şeydi. Korunma artık, delirtmeyin beni. Korunma lan artık, korunma, korunma, korunma. Blok yapma bana, blok yapma, blok yapma. Öldü. Jax geldi, bunun şeyi sıkıntı ya. Hani siz blok yapsanız bile adam sizi yakalayıp suratınıza suratınıza vuruyor. Yumruk vuruyor. Fesat düşünmeyin. Ya blok yapma, Allah senin belanı vermesin. Blok yapma ya. Blok yapma ya. Blok yapma artık, yeter. <laughs> Delireceğim. Ben geldim. Yanlış karakter aldım gel. Öl. Çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, geldim yine. E, karakterim gündüz öldü ama açıldı. Niye? Çünkü ben az önce reklam izledim. Ve şaka mı yapıyorsun abi? Tamam anlarım, tamam eyvallah da. Bronz karakteri koymak ne? Hani gümüşü anlarım. Diamond'ın var sonuçta ama. Bronz niye koyuyorsun? Kupa mı düşeceksin diye mi? Bu arada kupa düşme olayı yok. Yani beklersen sıfırlanıyorsun yine. Hani bir üç gün beklersen yine sıfırlanıyorsun. Kupa niye düşmeye çalışıyor? Bu da kupa düşme olayı bir alta yaramıyor. Bu Clash of Clans'da, Clash Royale'de ya da e, kafa topu değil yani. Eski oyunlardan. Yani eski oyunlar. Bu oyunda arkadaşlar artık fazla oynanmıyor diye biliyorum Türkiye'de. Belki hiç oynayan yoktur. Ben oynuyorum sadece. Genelde genelde değil aslında. Hiç, hiç ortamı düşünmedim aslında. Runaway. Ee, öldüreceğim seni kısacası. Bu kadar basit değil yani. Bunu abartacak bir şey yok bunda. Üzülme ha öldüğünde. <laughs> Çok basit, basit. Çok basitsiniz kardeşim. Yapma yapma, ağzını yüzüne kayarım, yapma. Hatta öl direkt sen, sen de kurtulalım direkt. Ha, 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 ha. Tamam. Aha, bir işe yaradı kanka. Ha, bir işe yaradı tabi. Öl lan yeter. Ne kadar ezik bir karaktersin sen Raiden. Ne kadar ezik. Ben o kadar seninle çok iyi hayaller kurmuştum. Ben de olsaydı falan diye. Ama yok. Korunma, Allah seni kahretsin. Korunma. Senin belanı koyarım. Korunma. Ee, Takeda sen bunu öldürürsün değil mi? Yani adam tanrı oyunda. Belki bir şey olmaz. Evet, adam öldü. Demek ki ne, tam neyse boş ver, bir şey demeyeceğim. Bir şey vazgeçtim ya. Evet şimdi bakalım sıradaki karakterler, son karakterler kimmiş? Arkadaşlar oyun çöktü. Her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden ulaşabilirsiniz. Bir yerden paylaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir cidden, çünkü ben boş geçtiğini düşünüyorum. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi, yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.